Edirne'de otuz yedinci Ahilik Haftası'nın başlaması dolayısıyla tören düzenlendi. yirmi beş Kasım Stadyumu önünde toplanan kortej, bando eşliğinde Atatürk Anıtı'na yürüdü. Anıta çelenk sunumuyla devam eden törende saygı duruşunda bulunuldu, İstiklal Marşı okundu. Törene Edirne Belediye Başkanı Filiz Gencan Akın, Vali Yardımcısı Ercan Çiçek, Ticaret İl Müdürü Mahmut Altun, Edirne Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birliği Başkanı Kemal Cingöz, yılın ahileri Şükran Çetin ve Ali Bıyık, siyasi parti ve sivil toplum kuruluşu temsilcileriyle esnaflar katıldı. Edirne'nin ilk kadın ahisi kuaför Şükran Çetin, elli bir yıllık meslek hayatında yüzlerce usta yetiştirerek iş yaşamına kazandırdığını söyledi.
Uzun yıllar Çıraklık Eğitim Merkezi'nde, halk eğitim merkezlerinde kuaför yetiştirdim. Kalfalar, ustalar ve bugün çok mutluyum. Böyle bir yılda seçilmem, ahilik seçilmem beni çok ama çok mutlu etti. Büyük gururunu duyuyorum. Yüzlerce, yüzlerce. Yani yirmi beş yıldır e, çıraklık eğitim ve halk eğitimde bu mesleği yürüterek birçok bay ve bayan kuaför yetiştirdim. Ve bu bana çok büyük bir gurur verdi. Ben teşekkür ediyorum başkanlarıma, sağ olsunlar, var olsunlar. Ee, ve bunu bir hanıma layık görmeleri ayrıyeten bir gurur verdi. Çok teşekkür ediyorum herkese.
Bereketli tarlalardan lezzetli sofralara. Bir yağ ayçiçek yağı ve Birma margarin. Trakya Birlik'ten.
Bu mesleğe on üç yaşında gittim. altmış yıldır bu işi yapıyorum. Yaşım benim daha <laughs> sayın Ay ablam için benim de yaşım yetmiş üç olsun. Ee, Edirne'ye geleli aşağı yukarı kırk bir yıl oldu. Biz de çıraklığa yetiştik ama bizim mesleğimiz şu anda bitmek üzere. Ben de bu sene beni ahi seçtikleri için, beni bu göreve layık gördükleri için hepsine teşekkür ediyorum. Sayın ablamla beraber <laughs> bu sene ikimiz bu işi yürüteceğiz.